Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır ve çok pratik bir meyveli kurabiye hazırlayacağız. Beslenmelerin vazgeçilmezi olacaktır. Benim kızım çok seviyor. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Fazla gelen kısmını buzluğa kaldırıp daha sonrasında tekrar çocukların beslenmesine koyabilirsiniz. İç dokusu da bu şekilde çok lezzetli ve kıyır kıyır bir kurabiye oldu. Biz kızımla birlikte hazırladık. Çocuklarla da çok kolay hazırlanabilecek bir kurabiye. Öncelikle bir adet yumurtayı karıştırma kabına alalım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker, 125 gram margarin ya da tereyağı. Ben margarin kullandım. Yarım su bardağı mısır nişastası, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya. Koyalım ve güzelce karıştıralım. Malzemeler tamamen birbirine karıştıktan sonra toplamda 2,5 su bardağı un kullanacağız. Unu kademeli olarak koyuyorum. Kulak memesi kıvamına geldiğinde hamurumuz un eklemeyi bırakacağız. Benim hamurum 2,5 su bardağı unda hazır olmuş oldu. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir emoji dahi koyarsanız daha fazla kişiye ulaşacağı için bu beni çok mutlu edecektir. Son olarak yarım bardak daha un koyuyorum ve güzelce karıştırıyorum. Hamurum toparlanmaya başladı zaten. Kıvamı da bu şekilde oldu. Ele yapışmayan ve yumuşacık bir hamur. İçerisine ben bu şekilde bir çay bardağı kadar kuru meyve kullandım. Yarım çay bardağı kadar da ceviz koydum. Hepsini güzelce tekrardan bir karıştıralım. Yağlı kağıt serili tepsiye gelişigüzel parçalar kopartarak dizeceğim. Bu aşamada şekil vermek size kalmış. Dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz.
175 derecelik fırında 15-20 dakika kadar kurabiyelerimiz kızarana kadar pişirelim şimdi. Evet, pişmiş halleri de bu şekilde oldu. Ben üstlerini de biraz kızarttım. İçerisinde kuru meyve olduğu için birazcık daha kızarmış, daha çok yakışıyor bence bu kurabiyeye ve daha kıtır kıtır oluyor. Biz ailecek çok beğendik. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.